1 Kasım'da nasip olursa Türkiye'de parlamentoyu oluşturacak 26. dönem milletvekillerimizi seçmiş olacağız. İşte Haziran ayında, 7 Haziran'da yapmış olduğumuz seçimlerde bir hükümet oluşamaması neticesinde anayasanın Cumhurbaşkanımıza verdiği yetkiyle tüm milletimiz sandığa gidiyor. Tabii şimdi Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor. Etrafımızın durumu belli. Türkiye'de şu anda istikrarsızlıktan nemalanmaya çalışan çevrelere fırsat verilmemeye çalışılıyor. Milletimiz de 1 Kasım'da buna en güzel şekilde cevap verip istikrarı sağlayacağına inanıyorum. Ben bütün hemşerilerimden ve vatandaşlarımızdan hasreten şunu istirham ederim. Bu seçim önemli bir seçim. Mutlaka sandığa gidip demokratik haklarını kullanmaları önemli. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'yi idare edecek kadroları seçmekle kendilerine tanınan bu hakkı yerine getirmiş olurlarsa ülkemiz adına bir vatandaşlık görevimizi yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Bütün vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyeti kuran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha Allah rahmet eylesin diyorum. Şükranla yad ediyorum. Evet, 1 Kasım 2015 Türkiye için önemli bir tarih. Bu tarihte önce 7 Haziran'da aslında vatandaşımız yapması gereken kararını, tercihini yaptı, belirledi. Parlamentoya Bilecik'ten iki tane milletvekili gönderdi. Ama ne yazık ki bir şekilde artık ayrıntı girmek istemiyorum. Hükümet kuramadı. Bu seçimlerin tekrarı yeni bir seçim olarak değerlendiriliyor ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu seçimlerde Bilecik'te birinci parti olma iddiasını ve iki milletvekili çıkarabilme iddiasını koruyoruz. Bu yönde çalışmamız tüm hızıyla devam ediyor. 1 Kasım 1922 biliyorsunuz saltanatın kaldırılması tarihi. İnşallah 1 Kasım 2013'te saltanatın yıkılacağı bir tarih olacak diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de başta yargı sistemi, hukuk sisteminin ne halde olduğunu hepimiz görüyoruz. Benim partim 276 milletvekili çıkaramadı, tek başına iktidar olamadı. Benim partim 400 milletvekili çıkaramadı. Ben de başkan olamadım kaygısıyla ve tereddütüyle tekrar seçime gidiyor. İnşallah vatandaşlarımız, toplumumuz onun farkındalığını fark edecek ve sandıkta gereken cevabı verecek diye düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de bu çalışmalarımızı yürüttük. Hüseyin Yalmaz arkadaşımla birlikte Bilecik'te gittiğimiz tüm sanayi kuruluşlarında, esnafta, köylerde bu sinerji, bu enerjiyi görüyoruz. Bunun yansımasını sandıkta göreceğiz. Ben 1 Kasım seçimleri özellikle vatandaşlarımızın duyarlı davranmasını mutlaka mutlaka sandığa rica ediyorum. Yani 1 Kasım tarihleri öncesi 29 Ekim bayramıyla birleştirilmesi ne anlama geldiğini, vatandaşların sandığa değil de tatile gitme yönünde bir teşvik yapıldığını da biliyoruz. Geçmişte hiç birleştirilmedi ama bu defa böyle birleştirme yapılıyor. Ben bütün yurttaşlarımızın duyarlı olmasını ve sandığa gitmesini temenni ediyorum. 1 Kasım seçimlerinin başta ilimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olması temenni ediyorum.
Gerçekten son viraja girdik seçimler noktasında ülkemizin geleceğine ilişkin olarak çok önemli süreçleri hep birlikte yaşıyoruz. Bu seçimler her zaman söylediğim gibi bu seçimler kişilerin milletvekili olma seçimleri değil. Ülkemizin istiklali ve istikrarı noktasında yapılacak çok önemli bir tercih ve günümüzdeki bu seçimlerde gerçekten istikrar birinci derece önemli. Özellikle ülkemizin ve dünyadaki konjonktürel durum, son zamanlardaki dünya üzerinde oynanan oyunlar ve ülkemiz üzerinde oynamak istenen oyunlara baktığımızda vatandaşımız burada büyük fotoğrafı görerek, ülkenin geleceğini görerek, gelecek nesilleri de düşünerek çok ciddi bir karar vermesi gerekir. Eğer bu seçimler sonucunda ülkemizde istikrarın devamına ilişkin bir sonuç çıkmazsa tabii ki mutlaka bu ülkemiz ilelebet payidar olacaktır ama güçlüklerimiz çok daha fazla olacak. Piyasalar 1 Kasım'a yönelik olarak riskleri üzerine aldılar. Eğer 1 Kasım'da istikrar noktasında istenilen sonuç çıkmadığı takdirde piyasalarda bunun sonuçlarını çok daha ağır şekilde görebiliriz. Ben AK Parti Belediye Başkanı olarak sözün anlamını da aşmasını istemiyorum ama bu seçimlerde AK Parti'nin kaderiyle ülkemizin kaderi birbiriyle eşdeğer noktada olur. Onun için insanlarımız tercihlerini bu noktada kullansınlar ve seçimler sonucunda mutlaka istikrarı sağlayacak, tek başına iktidarı sağlayacak bir sonuç üzerinde birleşmelerini arzu ediyoruz, temenni ediyoruz ki geleceğe emin adımlarla yürüyelim. Şehrimizde sulh sükun var. Partilerimiz tabii ki kendi propagandalarını, çalışmalarını yapacaklar. Ben tüm partilerimize gerçekten böyle huzur içerisinde birbirlerine sıkıntı çıkarmadan demokratik bir anlayışla bu seçim çalışmaları yaptıkları için canı gönülden tebrik ediyorum. Olması gereken budur. Halkımız her zaman olanı, yapılanı ve yapılacak olanları görüyor, takdir ediyor. Onların engin bir sağduyusu var. Bu zamana kadar olduğu gibi ülkemizin kritik zamanlarda vatandaşımız vermiş olduğu kararlarla çok badirelerden kurtardı. Bu süreç içerisinde de yine milletimizin sağduyusu galebe çalacaktır. İlimiz açısından da şimdiden seçilecek tüm milletvekili arkadaşlarımıza canı gönülden başarılar diliyoruz. Biz birlik beraberlik içerisinde yerel siyaset anlamında asıl olan Bilecik'tir, Bilecik'in menfaatleridir. Bilecik'in menfaatleri noktasında el ele gönül gönüle vermesini bilmemiz lazım. Bunu sağlamamız lazım. A partisi, B partisi, C partisi fark etmez bu noktada. Birlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Ve ilimizin menfaatlerini, ülkemizin menfaatlerini bir arada düşündüğümüzde, hatta bu seçimlerde artık ticaretle uğraşan, esnaf olan kardeşlerimiz kendi menfaatlerini de düşündüğünde zaten doğru olan kararın istikrardan yana olduğu ortaya çıkacaktır. İnşallah hem istikrarımız sağlanmış olur hem de istikbalimiz bu anlamda ve istiklalimiz bu anlamda ilelebet devam eder ve bu noktada önümüz daha aydınlık yarınlara el birlikte önümüze yürümeye devam ederiz diyorum. Şimdiden tüm seçimlerin memleketimiz için, ilimiz için, insanımız için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Malumunuz 7 Haziran'dan sonra seçim sonucu bir hükümet kurmaya el vermedi. Neticede anayasamızın gereği olarak da 1 Kasım'da yeniden bir seçime gitme kararı alındı. İşte son bir aydan beri kampanyalar bütün partiler tarafından yürütülüyor. 7 Kasım'la ve 7 Haziran'la ve 7 Haziran öncesi seçim kampanyalarıyla değerlendirildiğinde bu süreçte yaşanan tabii tatsız hadiselerin de etkisiyle biraz daha içe dönük, sessiz, sakin bir seçim atmosferi yaşandı. Galiba bu da halkımız tarafından da memnuniyetle karşılandı. Böyle bir kanaatimde olduğunu hissediyoruz vatandaşlarımızdan. Tabii şu an bizim için en önemli olan şey birliğimiz, beraberliğimiz. Ben önümüzdeki seçimin bu anlamda başta ilimiz olmak üzere ülkemize, coğrafyamıza ve bütün dünyada bizden medet uman insanlara hayırlı olmasını temenni ediyorum. Birliğimize, beraberliğimize vesile olmasını temenni ediyorum. Allah'tan hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etmesini dua ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Bilecikli olarak, ben il başkanı olarak gördüklerim, bizim tespit ettiklerim iki milletvekili çıkarma amacıyla biz bu yola girdik ama lakin tabii ki herkese malum. Ancak iki milletvekili çıkaramazsak da birinci parti olma gayretiyle seçimlere başladık ve o amaçla dolanıyoruz.
Bilecik'te de bunu görüyorum. Gölpazarı'nda gördüm. Her yerde, pazar yerinde, Bozüyük'te nereye gittimse ben bir aydan beri hiç durmayınca çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber. Gayet güzel gidiyor çalışmalarımız. Hiçbir tepki görmeden her taraftan gayet güzel bir güzel karşılamalarla karşılaşıyoruz. Bu vesileyle barış yönünden, barışla birlikte seçimi getireceğiz. İnsanları birbirlerine düşmemeleri için, birbirlerini sevmeleri amaçlarıyla aynen böyle devam ettirmeye çalışacağız. Bu vesileyle umarım Türkiye çapında da böyle bir ilerleme görülecektir. Dileğim budur. İktidarı göstereceğiz. İktidarı da gelmek üzere çalışmaktayız. Teşekkür ederim.
Çok az bir süre kaldı 1 Kasım genel seçimlerine. İnşallah ilimiz için, memleketimiz için, ülkemiz için hayırlı olan neticeler ortaya çıkar. Milletin iradesine hep beraber saygı duyarız. Sandıktan ne çıkarsa çıksın bu bizim milletimizin iradesidir sonuçta. Hep beraber yine buna saygı duymak durumundayız. İnşallah hayırlı bir sonuç çıkar. Biz isteriz ki partimiz iktidar olsun, tek başına iktidar olsun. Memleketi biz yönetelim, birlikte yönetelim. Ama milletimiz neye karar verirse hep beraber ona da razıyız. Asıl olan millet. Seçtiğimiz zaten milletin vekilleri olacak. Ayrı bir onlara bir anlam yüklemeye gerek yok. Asıl olan millet tabii ki. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Şehrimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum 1 Kasım seçimlerinin. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.